Selamun aleyküm arkadaşlar. Şöyle üç bölüm sonra Street Fighter Duel diye bir oyun, sıfır bir oyun bu esası. Ee, yanılmıyorsam iki günlük bir oyun. Ee, ben oynadım. Çok çabuk seviye atlıyorsunuz. Onu söyleyeyim. Ee, ben iki günde hemen ha, şuradaki şeylerimi alayım. Görevlerimi alayım. Gördüğünüz gibi hemen seviye yirmi dokuz oldum. Ee, seviye almak hiçbir sıkıntı değil. Tek problem şunu söyleyeyim size. Ee, mor ve bunun altını var. Altın zaten çıkmıyor. Bunlar benim savaşçılarım. Size hemen şöyle göstereyim savaşçılarım. Ryu var. Roket yapıyor. Ben bunu Jet Li olarak biliyordum. F- ne? Fei Long'muş bunun ismi. Ana gitti. Geri geldi. Zangief var. Bildiklerimden. Yani bunların ikisi yeni. Bu zaten benim ilk morumdu. Yani ha bir de şunu biliyorum. Street Fighter benim çocukluğumun oyunu. Şunun ne kadar eski. Bu abla işte şansa bala yoruma geldi. Bunu bilmiyorum. Hiç tanımıyorum. Bunu da tanımıyorum. Tabi bunlar Street Fighter'ın yeni e, şeyleri olabilir. Şimdi şöyle bir şey var. E, şunları bir alayım bir dakika. üç tane kartı biriktirip şey yapıyorsunuz arkadaşlar. Seviye atlatıyorsunuz. Ee, seviye atlattıktan sonra yani şöyle söyleyeyim. Ee, mavi bir de şey var. Yeşil var. Yeşiller zaten hiçbir şey yaramıyor. Onları direktmen ee, satıp şurada sat yeri var. Basıp ee, onların itemlerini alabiliyorsunuz. Kendi şeylerinizi yükseltebiliyorsunuz. Ee, şöyle söyleyeyim. üç tane maviyi bir araya getirdiniz mi? Mesela ben şey getirdim de aynı. Neydi lan onun ismi? Aa yok. Kalktı mı lan? İki tane Ken var.
Allah Allah. Neyse. Onları bir araya getirip mor yapabiliyorsunuz. Yani iki tane B artı olması lazım. Bunların hepsinin şeyleri var. Burası A. S en iyisi. O altın. A'nın A artısı var. Ondan sonra A artı artısı var. En sona da S oluyor. S, S oluyor. S, S artı oluyor. Vesaire vesaire devam gidiyor. <coughs> Şimdi size oyunu göstereyim. Ben bayağıdır oynadığım için şunlara seviye puanı verebiliyorum. Ee, ne kadarım var ki? Bir bakayım. elli dört K çok az. Onun için bunlara bir şey vermeyelim. Ha, burada da e, günlük girerseniz size birer ikişer şu şeyden veriyor. Benim on bir tane var. Bunlardan da oyuncu çekebiliyorsunuz. Onu en son yapmak istiyorum. Şunları sizsiz mi toplasam? Sizsiz toplayayım. Bir dakika, hemen toplayıp geliyorum. Ha, bir tanesini göstereyim de. Hediye veriyor yani. Yani yirmi tane elmas, bir tane. Şu morlar önemli. Onu size söyleyeyim. O mor kartları toplayın. Niye onu da göstereceğim. Evet arkadaşlar. Şimdi ben ne yaptım? Bütün hediyelerin yüzde doksan dokuzunu topladım. Şunları da bir toplayalım. Şarjım görüyorsunuz doluyor. Her şeyi gösteriyor oyun Allah'tan. Şunu da ver. Lan ver. Arkadaşlar şimdi şöyle baştan başlayalım. Ee, savaşçılarınızı seviyesini atlatabilmek için size şurada gösteriyor mesela yedi yüz elli üç bin param var ve seksen sekiz K'da e, işte bir şeylerim var. Tamam mı? Bundan seviye alabiliyorsunuz. Benim kişi mesela şu an seviye level altmış beş, altmış altı yaptım. Burası tamam. Ondan sonra savaşçılarınızın üstü başı var. Eldivan, kazak, ayakkabı, yüzük vesaire vesaire. Altta iki tane daha açılabiliyor mesela bunlar. Onu geçtikten sonra ne kadar seviye alırsanız o seviye, yani her seviyenin bir skill'i var. Ee, şunu da söylemem lazım. Bu skill'leri sonradan değiştirebiliyorsunuz. Yani <coughs> e, oyun yapımcılarının mı videosu neydi bilmiyorum ama Gördüğüm videoda seviye yüz yirmi yüz elliye kadar çıkabiliyor. Ee, tabii ki o, o seviyelerinde, o levellerinde e, skill'leri değişik oluyor. Şimdi benim yeteri kadar, ya şöyle de diyeyim, her elbiseye de yani maviye iki yıldız verebiliyor. Mor üç yıldız. Zaten bu yeşiller, griler de hiçbir şey yaramıyor. Bunları da e, güçlendirebiliyorsunuz. Hepsini otomatik seçe bastım. Bir, şu mavileri almayaydım be. Neyse, mavileri de aldığı için yapmadım ikincisini. Bu şeylerin seviye almasını gösterdim size. İkinci şey, şunları da bir alalım. Boşta durmasınlar. Ee, ikincisi de bu dövüşçülerinize seviye aldırabilmek için <coughs> tabii ki şey var. O puanları bir yerden toplamanız lazım. Birincisi ana görev olan bu. İkincisi de arena var. Burada savaşabiliyorsunuz veya savaştırabiliyorsunuz. Bu antrenman o kadar çok önemli değil. Üçüncü de bu <clears throat> ortalığı Erkundigung diyor. Yani ortalığı bulmak. Burada arkadaşlar, şimdi buranın şeyi süper. Ee, savaşçılarınızdan üç tane şey var. Ekstra boss var. Bu üçünü de buradaki savaşçılarından bitirmeye çalışıyorsun. Yani birinci kat, ikinci kat, üçüncü kat diye. Her yerinde boss'u var. Bu buranın birinci katın boss'unun otuz beş bin canı var. <clears throat> Şimdi bakalım burası ne veriyor? Seviye altmış beş ee, şey veriyor. Almaya değer mi? Şimdilik değmez. Bana çünkü şey lazım. Bakın burada görüyorsunuz bir tane sandık var. Sandığın içinde yüz altmış beş tane e, parça, enerji ve yirmi bir K para var. Kayda girmişim iyi. Burada savaşabiliyorsunuz. Şuradan savaşmasının ilk savaşı yapalım. Burada bir tane savaşçım eksik. Şunları bir teker teker bir al aşağıya.
<clears throat> Şimdi şöyle söyleyeyim size. Birinci seviye birden üçe kadar olan ee, sizin dövüşçüleriniz. Dördüncü e, yedek savaşçınız. Diyelim ki bir numaradaki öldü mü yedek savaşçı onun yerine geçiyor veya arada bir yerlerini değiştiriyorlar. Üst taraftaki gördüğünüz sıralarda hemen birin üstünde var. Onun yardımcısı. Ekstra güç veriyor. Şimdi yukarıda gördüğünüz gibi yumruk var. Bende sıfır K güç var. Şimdi bunu güçlendirelim. Benim bayağı bir altmış beş seviye olan e, savaşçım var. Bir de dikkat etmeniz lazım olan şeylerden bir tanesi şu. Mesela diyeyim ben ateşi kullanacağım, değil mi? Ateşi ateşe vermeniz lazım. Vermezseniz çok bir yardım olmuyor. Şimdi şöyle bir seviye bir düşürelim. Ha, e, otomatiği var. Siz kimin ne atak yapmasını istiyorsanız onu yapabiliyor. Ben otomatiği alıyorum. Şöyle en baştan bir şey yapsın. Yavaş olsun. Ondan sonra hızlıya çeviririz. Jet Li'ydi bu ya. İsmini değiştirmişler sadece. Fry Long vermişler. Ha. Ee, bunda da size yani sizin e, savaşçılarınızın bir can seviyesi olduğu için bu can seviyesinden sonuna gideceksiniz. Yani eğer ölürse savaşçınız, yani ölürse e, bu modda bir daha savaşamıyor. Yani bu üç, üçüncü seviyeyi bitirene kadar veya zamanı dolana kadar savaşamıyor. E, diriltme kartları var. O diriltme kartlarına da sonradan gelirim. Oyun dediğim gibi çok hızlı seviye alabileceğiniz bir oyun. Çok çabuk mora çıkabiliyorsunuz. Ee, yani çok da zamanda istemiyor. Yani ben bile ne e, işimin arasında arada bir kafayı dağıtayım diye e, girip oynadığım bir oyun olduğu halde hemen seviye otuza kadar geldim. E, şu e, şeyi alayım. yüzde yüz daha fazla can.
Bir de elektriklere daha çok, yüzde yedi daha çok güç veriyor. Şimdi aynı kartı seçmedim. Şeyi seçtim gördüğünüz gibi. Şimdi şuraya bir girelim. Seviye altmış beş yeni savaşçılar geldi. Ee, bunların arasında da en güçlü olan Ryu. Ryu'yu alalım. Ryu'yu takıma aldım. Ama gördüğünüz gibi oradaki bütün savaşçılar gitti. Yani ben, e, şey puanı alamıyorum. Seviye puanı alamadım. Yani seviyemi yükseltebilmem için enerji alamadım. Ee, bu mod otuz bir saat sonra bitiyor. otuz birde nasıl denk gelmişse. <clears throat> otuz bir saat içinde üç, üç et, e, katı da bitirmeniz lazım. Şimdi ben bir kart daha almak istemiyorum. Onun için şuna karşı savaşalım. Bu birinci şeyi katı hızdan yapıp bitirmek istiyorum. Şöyle, e, çarpı dördü alalım. Hızlı bitsin. Çünkü çok konuştum. sekiz dakika olmuş. Öteki bir şey, e, ilk kayıttan da bayağı var. Bunlara bir de güçle şey yapmam lazım. Ben size şu, oyunu arkadan öne doğru anlatacağım. Ee, evet, yok. Şunu alacağım. Ee, yardımlaşma. yüzde on, e, saldırı. yüzde on beşte kritik vuruş şeyi veriyor. Ee, bir de şöyle bir şey var. Ne kadar güçlü, e, düşmana karşı savaşırsan o kadar çok item alıyorsun. Ama ben şu aşağıdaki, e, tavuğa gitmek istediğim için onu göstermek istiyorum çünkü. E, bu yirmi K'lığı almam lazım. Kolum yoruldu ya. Hemen şuna da dalalım. Yani savaşlar çabuk da bitiyor. Kritik yüzde on güçlü vurma. Şu tavuğa gelmek istedim. Tavuk mu hindi mi neyse işte. Ee, e, eğer ki savaşçılarınızın camı düştüyse yüzde ellisini bir daha dolduruyor. Onun için buraya geldim. Bu önemli. Ve bunu hemen de kullanmanız lazım arkadaşlar. Buradan kartlarınız görünüyor.
Ondan sonra burada da işte ee, ee, işte savaşçılarınızı can verebiliyorsunuz. Hah. Burada da bütün savaşçılarınız görünüyor. <clears throat> Hemen şunu da alalım. Bu bölümü bu birinci katın boss'unu kestikten sonra bitireceğim. Çok hızlı gidiyor değil mi? iki, dört, bir, iki yapalım. Yavaş yavaş olsun da en azından ataklarını görelim. Ee, yüzde dokuz, yani her kazandığım savaşta yüzde dokuz daha çok defans veriyor bana. Ama yüzde kırk beşe kadar. Yani beş savaş boyunca. altmış bir bin. Güzel. altmış bir K gücüm var arkadaşlar. Yani iki x daha güzel. Çünkü en azından ataklarını görüyoruz. dört x çok hızlı gidiyordu. Hmm. yüzde on güç, yüzde on beşte can doldurma iyi alalım. Bu ana bu bu şeyi rahatça keseriz diye düşünüyorum. Onun için direktmen savaş. Bu da şu an o yüzde on beş kritik almam. yüzde on beş can hasarı azaltmayı aldım. Almak daha mantıklı.
Arkadaşlar ilk yardım çantasını alıyorum. Bütün şeyleri, bütün canları yeniliyor. Ki buna karşı da lazım. iki bin beş yüz seksen beş enerji. Birinci katın boss'una geldik. Bunu da bittikten sonra zaten daha benim için de nenni zamanı geldi. Of. İyi vuruyor ha. Yani kısaca oyunu size anlatmaya çalıştım. İnşallah anlatabilmiştirim. Şunu alalım. Yani bir şey vermedi. İşime yarayan bir şey vermedi burada. Arkadaşlar Street Fighter'dan da bu bölümlük bu kadar. Normalde daha çok oynayacaktım ama gözlerim gidiyor. Fatih, bu oyun tam senlik. Sana çok tavsiye ederim. Senin çok hoşuna gideceğini sanıyorum, umuyorum yani. İkinci e, kata çıktık. İkinci katta böyle. Hadi bakalım, Allah'a emanet olun. Bay bay.